Arkadaşlar, dairenin zili nasıl iptal edilir onu göstereceğim. Evde uyuyan bebek ya da hasta falan varsa zilin çalmasını istemiyorsanız kapıya yazı yazıp asmanıza gerek yok. Lütfen zile basmayın diye. Rahatsız edilmesini istemediğiniz kişi bu şekilde rahatsız oluyor. Biz buradan kökten çözüm üretiyoruz. Burada tırnakları var Aydon'un. Şu şekilde. Tornavida ile kontrol kalemiyle bir şekilde açıyoruz bunu böyle bir şekilde. Böyle. Burada birden dokuza kadar, ona kadar sayılar, klemensler var. on numaradaki kabloyu vidasını gevşetiyoruz. Açıyoruz bu şekilde. Başka bir yere temas etmemesi için de kabloyu bantlıyoruz. Kablo başka bir yere temas etmesin. Bu şekilde bantlıyoruz. Geçici kısa süre için yapıyorsanız bantlamanıza gerek yok. Şöyle gömersiniz. Daha sonra tekrar bağlarsınız, çalışır. Böyle tekrar zile basalım. Çalmadığını gösterelim. Gel oraya çek. Çalmıyor.